Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere Türkiye'de yaşayan en zehirli hayvanları derledim. İyi seyirler. Listemizin ilk sırasında keneler var. Bu asalak canlı özel çene yapısı sayesinde memelilerin derisine yapışıyor. Sonra da buradan besleniyor. Hayvanlar gibi insanlar da kenelerin hedefi. Aslında tek başına zarar verme kapasitesi yok. Ancak taşıdıkları Kırım Kongo Kanamalı Ateşi hastalığı son derece tehlikeli. Resmi rakamlarımıza göre ülkemizde kenelerden bu hastalığı kapan üç binden fazla insan oldu. Bu vakaların maalesef iki yüz ellisi ölümle sonuçlandı. Listemizin ikinci sırasında son derece tehlikeli olan koca engerek var. Neyse ki son dönemde kayıtlara geçmiş yılan sokmasına bağlı ölüm olayı yok. Ancak her sene pek çok yaralanma ve organ kaybı ile sonuçlanan yılan saldırısı vakaları var. Sırada akrepler var. Ülkemizde on dört farklı akrep türü yaşıyor. Şansımıza çoğunun zehri sadece arı sokması kadar acı veriyor. Fakat sarı akrep ve kara akrep adındaki türler hem Türkiye'nin hem de dünyanın en tehlikeli akrepleri arasında. Güneydoğu Anadolu bölgesi bu canlıların doğal yaşam alanı. Her yıl binlerce akrep sokması vakası yaşanıyor. Resmi kayıtlarda sık yer almasa da çok sayıda insanı yaraladıkları, öldürdükleri biliniyor. Arılarla devam ediyoruz. Hiçbir arı türünün sokması tek başına öldürücü değil. Ancak arı sokmasına karşı alerjisi olan birçok insan var. Bu kişileri arı soktuğunda acil müdahalede bulunulmazsa bir iki saat içinde hayatını kaybediyorlar. Denizler de pek çok tehlikeli hayvanla dolu. Türkiye sularında trakonya, akrep balığı yani iskorpit, vatoz gibi balıkların yanı sıra çarpan deniz anası türlerinde de rastlanıyor. Neyse ki bu canlıların hiçbirisi ölümcül değil. Türkiye'ye özgü bir yılan olan baran engereği son derece tehlikeli. İsmini onu bulan İbrahim Baran'dan almaktadır. Genellikle doğuda görülür. Zehirli olmasına karşı şu ana kadar ölüm bildirilmemiştir. Sarıkız örümceği ise insanı öldürmemekle beraber ısırdığı zaman insanın etinde çürümeye neden oluyor. Yetişkin bir sarıkız örümceği bir insanın elinin boyu kadar olabiliyor. Çiyanlar da insanlarla iç içe yaşayan zehirli bir canlıdır. Yılan gibi uzun şekilleri vardır. Yanlarında ise bacakları vardır. Diş bölgesi zehirlidir. Genellikle insanlara saldırmazlar. Kemirgen ve küçük böceklerle beslenir. Başka bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.